Razı olduğu kaderim olarak kabul ediyorum.
Anirudh, biliyorum ki bu elbiseyi Bondita'ya verirken elin titreyecek oğlum. Ama onun bize yaptığını unutma. Ve asla aklından çıkarma. O hepimize ihanet etti oğlum. Ve ben bunu asla unutmayacağım. Baba! Ve bize söylediği her yalanı düşün. Düşün ki aklında kalsın.
O senin için geldi. Vacanti yollamış.
Bugün sadece ben diyebilirim ama yarın herkes Bondita'ya avukat hanım diyecek. Herkes ona avukat diyecek.
Ne oldu arkadaşım? Benim hayatımı güzel renklerle doldurdun biliyorsun. Şimdi ise bu renksiz elbiseyi bana vererek hayatıma bir renk daha katmış oldun. Elini kaldır hadi. Gökkuşağının renklerini hayatımdan sil ve artık hayatımda hiçbir rengin olmayacağını söyle bana Anirudh. Söylesene hadi, bekliyorum.
Vay canına arkadaşım. Bugün benim hayalim, yıllarca birlikte kurduğumuz hayalimiz resmen gerçeğe dönüştü. Bugünü birlikte çok beklemiştik, değil mi? Londra'dan altın madalyayla döndüğüm hayalim. Bunu unutmuş olamazsın. Avukat hanım Bondita. Bondita sadece iki kelime duymak istiyor. Ama sen onun karnesine dolandırıcı Bondita yazdın. Yalancı Bondita. Suçlu Bondita. Ama ben bunları senden bir ödül olarak kabul ediyorum. Hem de hiç hak etmediğim halde. Sırf sen bana bunları yakıştırdın diye. Hepsini kabul ediyorum. Buna mecburum zaten.
Tutun onu. Ve hatta onun tüm mücevherleriyle kıyafetlerini de alın. O bir casus.
Casus mu? Eğer gerçekten ceza vermek istiyorsan neden sen yapmıyorsun? Söylesene Sampurna abla. Bana mücevher takmayı, makyaj yapmayı ve sarı giyinmeyi öğreten kişi sensin. Bu sarıyı bana giydirip verdiğin her şeyi benden geri alabilirsin. <laughs> İşte bunu bana giydirebilirsin. Al hadi, sorun değil. Tıpkı eski günlerdeki gibi Sampurna abla. Hadi al giydir bana.
Ben sana başka şeyler de öğretmiştim ama sanırım bunları hatırlamıyorsun. Senin bağımıza saygı duymadığın gibi ben de senin duygularına saygı duymayacağım. Sana her zaman tatlı olduğunu söyleyen bendim. Sen de Anirudh'a tekrar gülümsemeyi öğrettin ama üzgünüm. Yanılmışım. Ve sahip olduğum aşkın beni kör edeceğini anlayamadım. Bizden sırf tören hakkını almadın. Aynı zamanda kocamı da incittin. Hepsini Senden almayı bir an bile düşünmeyeceğim Bondita. Ben onların hepsini seni sevdiğim için verdim. Senin iyi biri olduğunu düşündüğüm için ve senin bu aileye layık olduğunu düşündüğüm için. Ama öyle değilmiş. Hiçbirine layık değilmişsin Bondita. Sen yaptığımız iyiliklerin hiçbirini hak etmiyormuşsun Bondita. Sen bize ihanet ettin.
Utanmıyor musun ha? Kardeşinin elinden her şeyi alıyorlar, sense rengarenk bilezikler takıyorsun. Hem umarım kutlamıyorsundur ha, öyle değil mi? Kutlamıyorsun.
Hayır.
Peki o zaman dinle. Onun hayatını Tanrı'ya adamasına izin vermeyeceğim. Onunla evlenip onu karım yapacağım, evet. Buna oldukça kararlıyım. Göreceksin.
Onların nasıl dilsiz hale geldiğini, Bondita'nın da sonsuza dek sesinin kesileceğini eninde sonunda öğrenir. Anirudh bunları asla öğrenmemeli. Her ne kadar Bondita bir zamanlar bu evin gelini de olsa Anirudh'un bunu öğrenip törene engel olmasına izin veremeyiz oğlum. Anirudh eğer bunu öğrenirse buna engel olmaya çalışacaktır oğlum.
Amca dur lütfen. Biliyorsun ki o bir casus.
Biliyorum Somnat ve ayrıca biliyorum ki Bondita Anirudh'un zayıf noktası. Anirudh zayıf hissetmemeli oğlum. O yüzden din adamlarının son töreni söylemelerine izin vermedim. Çünkü son törende dilinin üzerine kızgın kömür koyacaklar ve ömrü boyunca sesini kaybedecek ve hayatının sonuna kadar bu çilelerle yaşayacak ve bu çilelerle ölecek.
Gel, gel, gel oğlum gel. Somnat'a bütün köyün sessizlik içinde olduğunu, çünkü sana güvendiklerini söyledim. Bu güveni sarsmamamız gerekiyor. Aksi halde bütün Tulsipur yanacak değil mi oğlum? Bunu hiçbirimiz istemeyiz. Öyle değil mi oğlum? Bunu yapamayız. Söylesene Somnat, doğru değil mi?
Şimdi beni dinle. Sana ne söylersem onu yapacaksın. Anladın mı beni?
Alo.
Avukat bey, benim Tupur.
Alo, alo avukat bey. Benim Tupur.
Sizden rica ederim, bana istediğiniz cezayı verin, lütfen verin.
Sizden rica ederim. Bana istediğiniz cezayı verin. Lütfen verin. Ben hepsine razıyım.
Ne?
Lütfen Bondita'yı bırak. Ne istersen yaparım. Ne istersen yaparım.
Avukat bey, lütfen Bondita'yı bırak. Ne kadar öfken varsa onu benden çıkar lütfen.
Benim canımı alabilirsin.
Benim canımı alabilirsin ama lütfen, lütfen onu bırak.
Siz bunu şaka mı zannediyorsunuz? Ona neden bu cezanın kolay olmayacağını söylemediniz eğer benim elimde olsaydı? Ne sizin Bonditanıza ne de başka hiçbir kadına ceza vermezdim ben. Eğer o kadar üzgünseniz beni arayacağınıza neden onu kurtarmayı denemiyorsunuz söyler misiniz bana? Ben hiçbir şey yapamam bundan sonra. Yani ben size onu buradan uzağa götürmeyi deneyin diyorum. Beni anlıyor musunuz? Bunu yapmanız gerekiyor ve sizin onu kurtarmanız gerekiyor.
Abi.
Anlaşıldı. Evet. Tamam.
Vay, Anirudh Roy Choudhary. Şimdi sen de tüm Tulsipur halkı da görsün bakalım onu alıp nasıl evleniyorum. Bunu herkes görecek.
Som görüşüp bütün bunlara nasıl razı olduklarını ve böyle bir duruma nasıl rıza gösterdiklerini öğrenmem gerekiyor. Bu şekilde nasıl bir hayat sürdüklerini öğrenmeliyiz. Bütün bunlar sona ermeli. Onlara açıklayacağım. Bir şekilde bunu izah etmem gerekiyor. Beni anlıyor musun? Yani halletmemiz gerekiyor. Bir yolunu bulup onlarla görüşmem lazım.
Onlarla görüşemezsin abi.
Söyler misin neden görüşmeyeyim?
Mabede dua etmeye gitmiş olmalılar. Oradan döndüklerinde ben senin mesajını onlara iletirim.
Unutma, söyle onlara.
Evet, elbette.
Acaba ne yapsam? Bondita dinlemez beni. O çok inatçı. Asla dinletemem kendimi ona.
Neyi görmeye geldin? Yani buraya benim renksiz halimi görmek için gelmiş olman lazım değil mi? Başka niçin geleceksin ki zaten?
Hayır, görmek istemiyorum.
Neden görmek istemiyorsun? Görmek zorundasın. Ben sana ömrümü verdim. Elbette ki sen de her görüntümü ve hayattaki her halimi görmelisin arkadaşım. Ama üzülme olur mu? Tamamen renksiz değilim şu an. Senin isminin rengini hala kalbimde taşıyorum. Ve onu benden hiç kimse alamayacak. Sana söz veriyorum arkadaşım. Buna kimsenin gücü yetmez. Hatta senin bile. Bu yüzden korkmana hiç gerek yok.
Aynalar bize her zaman doğruyu göstermez, değil mi?
Biliyorum ve gayet idrak edebiliyorum ki geçmişte olanlar değiştirilemez ama bugün olanlar kesinlikle değiştirilebilir. Bunu kabul etmemelisin.
Bunu benim için sen seçtin arkadaşım. Ben seçmedim.
Neden bu kadar inatçısın sen Bondita? Neden anlamıyorsun? Bunu yapmamalısın.
Seninle bir araya gelmemiz için önce kırılmamız gerektiğini öğrendiğim için korkmuyorum. Bana güç veren şey de bu.
Ama çok kırılırsa da bir araya getirilmesi kesinlikle zor olur Bondita. Her gün acı çekmen gerekecek. Eğer bir kere bir kere gidersen bir daha geri dönemezsin. Kesinlikle zor olur Bondita. Her gün acı çekmen gerekecek. Eğer bir kere bir kere gidersen bir daha geri dönemezsin.
Artık bundan sonra hiçbir acıdan korkmam. Hiçbir acıyı hissetmem. Ben yaşayabileceğim en kötü acıyı arkadaşım köy kurulunun karşısında bana destek olmadığı zaman hissetmiştim. O bana güvenmediği zaman hissetmiştim. Orada bana kendimi çok suçlu hissettirmişti. Bu yüzden artık hiçbir acı hissetmiyorum Anirudh.
Bunu neden yapıyorsun Bondita? Geri dönmeyi kabul et artık.
Peki ederim. Sen söylediğini geri almayı kabul edersen ancak işte o zaman kabul ederim Anirudh. Bunun başka hiçbir yolu yok. Benim buraya casus olarak gelmediğimi kabul edeceksin. Başka hiçbir şekilde arkadaş kalamayız. Ben de iki köy arasındaki dostluğu başlatacağım. Sana söz veriyorum arkadaşım. Eğer bunu kabul edersen iki taraf arasında düşmanlık diye bir şey kalmayacak, söz veriyorum. Suçlu olmadığımı kabul edeceksin.
Seni çok seviyorum. Ve içimdeki sana olan bu güçlü sevgi beni buraya Vacanti olarak getirdi. Ve bütün bunları bana sana olan sevgim yaptırdı. Arkadaşım, bana inanmak zorundasın. Ben bütün bunları seni sevdiğim için yaptım. Tıpkı senin beni sevdiğin gibi.
Hayır. Hayır, ben senden nefret ediyorum. Seni sevmiyorum.
Hayır arkadaşım. Beni seviyorsun ama söyleyemiyorsun. Kalbindekileri çok iyi biliyorum. Beni seviyorsun.
Sana söyledim, sevmiyorum Bondita.
Hayır, sevdiğini biliyorum.
Hayır, sevmiyorum.
Seviyorsun arkadaşım.
Hayır, sevmiyorum.
Evet, seviyorsun.
Hayır, sevmiyorum.
Evet.
Hayır.
Seviyorsun.
Hayır, sevmiyorum.
Seviyorsun.
Hayır, sevmiyorum.
Sevmiyorsun.
Evet, seviyorum.
Bak arkadaşım. İşte sen kendin söyledin. Şimdi herkesin gözü önünde söyleyeceksin. Ve iki köy arasındaki bütün bu saçma düşmanlığı birlikte bitirmiş olacağız. Söz veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.